Herkese merhaba dostum, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüm, bugün çok efsane bir serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım çok güzel bir harita geldi. Efsane ötesi bir harita geldi. Hatta geleli bir hafta on gün oluyor da ben bunu çekmek için böyle bir grup arıyordum ve bugün bir Seren abim, iki Akim, üç e, Barış abimle beraber bu yollara daldık. Efsane bir araç da bulduk. G L X modsunun ellerine kullan sağlık. Gerçekten üst düzey bir mod yapılmış. Hem dedim harita hem dedim har e, araç efsane olunca ne oldu? Biz de buna yapıştık dedik. Evet, başlıklar ve kapaktan görüyoruz. Bugün karlı dağ yollarına gireceğiz. Ama öyle böyle değil. Bayağı hardcore bir şekilde ilk dakikalar biraz yumuşak geçebilir ama böyle ikinci, üçüncü dakikadan sonra hafiften hafiften bayıra çıkmaya çalışacağız. Yani çıkmaya çalışacağız hafiften. Şu araba biraz zorlanacağı yollara gideceğiz. Bakalım ne olacak diyorum. O zaman yavaştan başlıyorum. Abilerim hoş geldiniz. Ve Hakim hoş geldin.
Hoş bulduk Ferhat'cığım.
Abim hazır mısın? En sonki mut En sonki videodan sonra bayağı yoruldum ki sen abi beni, ay pardon, Fero video çekek, Fero video çekek dediğini duyar mı gibiyim.
Her zaman.
Hadi Aki önden buyur kanka, seni alalım. Şimdi haritamızın iki bölüm var.
Let's go.
Abi Serhan abi buyur seni alayım. Ondan sonra Barış abi, onun arkasına ben yavaş yavaş geleyim. Abi araçları aslında aracı da göster bak dostlar, aracın şöyle bütün her tarafı açıyor. Tamam bak böyle açayım şuraları da. Aç kardeş, aç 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 şuralara bak, bak görüyor musun? Her tarafı açılıyor. Abi sen de buyur önden.
<chuckles>
Ben sonra geleyim bak şu içini falan göstereyim arabayı hemen. Araba çok hoşuma gitti.
O araba niye öyle sallanıyor?
Bak şöyle kapatayım buraları da. Oh detayları kes.
Arka kaldırıyor araba.
Bayağı güzel bir araba ya. Abi çok güzel bir araba. Gerçekten üst düzey bir araba. Hadi bakayım.
Pardon.
Yavaştan gidelim hadi. Çık abi. Şimdi yollarımız ikiye ayrılıyor. Bir normal yol var. Bir de hard yol var. Tabii ki de biz hard'a gideceğiz. Normalle işimiz olmaz kardeş. Ama onu isterseniz bir gün canlı yayında burada beraber bir offroad yap. Hatta Tofaş offroad da burada yapabiliriz. Bak o kadar diyorum. Eğer güzel bir like destek patlarsa Tofaş offroad yapılır.
Ferocum Tofaş bu yolda dağılır baba.
Abi öyle değil.
Tofaş tamam.
Sen bizim off...
Canımız ciğerimiz ama bu yola kaldıramaz baba.
Abim bak abim öyle değil.
Bu yola Japon gider.
Abim bak bizim bir Tofaş'ımız var Marus'un yaptığı. Var ya öyle böyle değil yani. Offroad paketi yaptık biz onu, böyle yükselttik falan. Lastikledik, kocaman yaptık. Bir tek motor biraz güçsüz kalabilir ama bakacağız. Dostlar bak şimdi dediğim yer şurası. Bak burası iki dakikalık bir yolumuz var. Hani fazla zor değil ama ondan sonra hafiften virajlar falan başlıyor. Bir tık sıkıntı. Aki ilk dakikadan düşmeseydim be kardeşim. Eyvah ben burada vallahi ben burada kayarsam duramam.
<chuckles> Aki git.
Eyvah Aki önüme düştü. Sen abi devam et. Hiç durma abi. Abi durma. Abi durma.
Pardon.
Abi durma.
Allah.
Sakın durmayın durmayın. Bak burada dikkat etmemiz lazım. Eyvah kaymaya başlarsa sıkıntı. Araba sakın kayma. Eyvah ko. Eyvah ko.
Fren köklemeyin, fren köklemeyin yokuş aşağı inerken.
Abi. Yok yok. Çeyrek bile basmıyorum. Ufacık ufacık dokunuyorum. <laughs> Sonra sadece arka iterle gidiyorum. Eğer çok kalırsam dört çeker alacağım. Bilgisini vereyim yani. Hatta bir dakika. Siz devam edin abi. Ben ufaktan biraz daha ses vereyim şu oyuna ya. Arabanın sesi şöyle biraz Böngür böngür gidelim. <laughs> Bu arada iki şey var. Bir bu.
Aha, stop etti dur.
Bir de karlı versiyonu var.
Dur.
İsterseniz eğer güzel bir destek gelirse burada karlı versiyonunda da güzel bir video çekeriz. Yani şu an kar yağan şekilde düşünün. Harita benim çok hoşuma gitti. Hadi abim be. Ne kadar acemisiniz ya.
Araba çalışmıyor.
Abim V'ye bası tut. Anam dur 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 durma be.
V'ye.
Ha bası tut eyvah sakın durmayayım durmayayım durarsam kalkamam.
Heh.
Sakın dur durma dur durma kayarım vallahi kayarım. Aki durma. Aki. <laughs> Bak şu anda var ya. dört çarpı ikide gidiyorum. Of tamam. <laughs> Şimdi burada fazla kaymıyor ama ilerleyen dakikalarda bir yollara sokacağım. Sırf buzdan eyvah. Burası da kayıyor da yani öyle çok değil. Ama Serhan abi sen koskoca Ferrari şey süren adam, Ferrari diyordum. <laughs> Ee, rallici adamsın yani. Burada böyle yavaş gideceksek söyle de bilelim abi. Biraz basılır yani.
Oğlum zaten olayı onun. Hız gazladıktan sonra ne anlamı var çıkmanın?
Hayır çok da yavaş git abi ama böyle giderseniz ben burada kalırsam çıkamam.
Dur, kamerayı a o kadar şey ki kameraya bile değiştirmek zorunda kalıyorum şu an.
Allah.
Bir aşağı bir yukarı önünü göremiyorsun aşağı inerken.
Evet dostlar bir ses ayarladım. Devam ki Allah Allah eyvah ko. Araba geri geri kayıyor. Hadi kayma. <laughs> Geldim. Ben hala sadece arka iterde gidiyorum ha. Şoförlük yani anladın mı yani abi? Biz öyle her şeyde
Ya liderliği saldım Serhan'a, gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz ya ama.
abi dur daha başlamadık ama sana öyle diyeyim. Bak karşıda bir dağ var gördün mü? <laughs> O dağdan sonra ben sizi göreceğim.
Evet.
O dağdan sonra ben sizi göreceğim işte bak. Şu anda hiçbir şey bak. O kadar diyeyim. Hiçbir şey. O derece.
Ero ama biz de köy çocuğuyuz yani biliyorsun. Dağ taş bizden sorulur ama ha.
Abim tabii ya. Ama ben sana demiyorum zaten. Serhan abiye söylüyorum. Kadıköy çocuğu. <laughs> Ne bilecek?
Ya sen rahat olsana ya.
Ha, o biraz
Hadi bakalım abi göreceğiz göreceğiz.
o evet biraz o konuda haklısın.
<laughs> Eyvah. Biraz Allah'tan lastiklerimiz hepimiz abi kış lastiği aldık yoksa var ya burada durmuyor. Ben burada mesela şey denedim abi. Ee, ilk de bir Renault <laughs> Aki'nin şeyi var. Neydi lan Aki? Kangos. Kangos'un burada bir deneyeyim dedim. Var ya bir kayıyorum bir kayıyorum lastikler olmadı. Kış lastiği takamadım ona. Abim dedim mis gibi. Aslında o da denilebilir ha. Vallahi Aki'nin Kangos'u yakışır. Akim'in yaptığı modların en krallarından biri bence. Eyvah ko kayma sakın kayma. Hafta hafta.
Barış'cığım sen öne geç Barış.
Geç abi. <laughs> Barış abi vura vura ge
Öne mi geçeyim?
Öne geç Barış.
geçiyor zaten öyle. <laughs> Eyvah kaymayı ya.
Zaten ka a arkasını halletmişler Barış'ın. Barış'ın arkasında kim varsa artık.
<laughs> Abi fren bas.
Lan direkt kaportacı İsmail'e gideceğim.
Kaportacı İsmail tanıdık mı abi? <laughs>
Tanıdık tanıdık.
Burada kaportacı İsmail abimize sesleniyorum. Selam olsun. <laughs>
Aleykümselam severiz. Her ya araba sektöründe her yerde tanıdığımız var ya.
Severiz Cano. Abi sen seviyorsun bu arada ya. Abi bu işi sen biliyorsun abi. İşen kaymam. Kayarsam bir mokok olurum.
Aldım. Alle haydi devam.
Abi bak burada. Buradan bir kayarsam var ya. Eyvah ko. Aki sakın durma. Aki bas bas bas. Aki durma. Aki sakın durma. <laughs> Eyvah ko. Kayma, pati atma. Ha. İyi fazla gaza. Aha başlıyoruz yavaştan. Haberiniz olsun bak. Eyvah Aki geri gitti. Aki oğlum.
Ulan kaç yıllık B M C oyuncususun sen. Kendine gel. Nasıl kaza yaparsın orada? Vay arkadaş. Ben hala arka iterde gidiyorum bu arada. Hala dört çeker almadım. Ama burada sanki almam gerekir mi? İnşallah almam gerekmez. Gerekmez, gerekmez, gerekmedi. Oh. Lastikler çok iyi ya benim. Vallahi.
Bura çok fena, dikkat edin. Çok çok fena şura.
Abi daha başlamadık bak.
Ben yine stop ettim.
Hiçbir şey görmedik.
Gelmeyin, çıkmayın yukarı, stop et. Burası neymiş ya?
Abi da bak sağ çaprazda görüyor musun?
Bura çok fena.
Bir bayır var bak sağ çaprazda. Görüyorum dağın arkasında. Oralar çok iyi. Şu anda başlamadı yol. <laughs> Bu video biraz uzun olabilir. Biraz bayağı uzun olabilir. Bilginiz olsun abi. Eyvah.
Aa, gidiyor. Aa, gittim.
Aha Barış Avcı sizlere ömür.
Yok.
<laughs> Eyvah ko.
Ben gittim baba.
Dur Aki, Aki dur.
Eyvah! Ben de gittim.
Aki bir dakika.
Kamera
Şöyle dört çarpı L'yi al. Aki bak L dördü al. Tamam mı? Hafiften frenleye frenleye in aşağı.
Adamın lastik aşağı.
Bak eyvah ko. Eyvah kayma kayma.
Onu ben de yaptım da kamera saç kamera saçmalıyor.
Oba kurtardım. Vallahi ben kurtardım. Ya abi yılların B M C şoförüyüz ya, anlatabiliyor muyum?
De.
<laughs>
Aa, Serhan da gidiyor. Ha, topladı vallahi.
Durma Fero. Durursan o kadar laf ettin vallahi sana dalga geçerler. Allah. Dur ben şu ön ışıkla ne attın Aki? Ha tamam. Şu yolda oh my god. Eyvah ko. Eyvah eyvah eyvah. Hadi bakayım. Büyük lastik seçmemizin kötü yanları şu anda yaşayacağız abi. Şuradan geçerken göreceğim ben sizi.
Olabilir. Evet.
<laughs>
Aa, Serhan düşme. Güveniyorum sana.
Şimdi dostlar bak şöyle bir şey açıklayayım size. Çok koyu renkli eğer beyaz görürseniz orası çok kayıyor. Eğer açık ton böyle hani öyle biraz daha yolu gözüken yerler orada az kayıyor. Yani haritanın her bir bölümü farklı kayma özelliği var. Öyle bir detay var.
Anladım.
Aha.
Ben önümü göremiyorum ya.
Ay ay.
Kanka serbest kamerada gideceksin.
<laughs>
Yapacak hiçbir şey yok.
Abi şey dıştan sürsene sen içten mi sürüyorsun?
Aha gitti.
Dıştan sürüyorum zaten.
Tamam dokuza bas, üçe bas biraz.
Gitti iki gözümün çiçeği.
Dıştan sürüyorum da
Bir tık üçe bas tamam mı? Şey geniş açıya geç.
Allah! Barış varmış orada, şey varmış.
Eyvah ben şöyle geçeyim.
Neye bas neye bas dedin?
Hayır, hayır, hayır.
üçe üçe numlock üçe bas. Biraz uzaklaştır arabadan.
Eh be! Oh be!
Heh. Şimdi ben şuraya geç döneyim. Buradan sonra Aki'ye yol vereyim.
Geliyoruz size. Biz arkadayız biraz. Geliyoruz baba.
üç pedal yapar mı diye düşünüyordum da yapmadım. Eyvah Allah arabayı vurduk. Dur Aki. Burası biraz buzlanma var. <laughs> Aki dur Aki. Aki! Geçeceğim mi lan oradan? Oha be. Nasıl geçtin lan? Oha!
Sandın.
Oha sana, tamam mı? Başka hiçbir şey demiyorum. Adam beni solladığı yere bak ya.
Oh my god my friend. <laughs> Yavaş yavaş gel.
Ferhan tekleteceğim seni.
Gel abi gel gel gel. Dur ben size şurada yol vereyim, siz beni geçin. Şurada durayım. İyi bak o.
El freni tutmuyor arabanın.
Tutmuyor kanka. <laughs> Kaç yaşında araba.
Ferhan, Ferhan, Ferhat'cığım çık bence.
Abi geçersin ya. Yanından geçemez misin? Geçemedim.
Yok baba imkansız ya.
Öyle mi diyorsun? Gel o zaman gel. Aki durma Aki. Durma sakın durma.
Baksana araba dönmüyor bile.
Durma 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 durma. Ver gazı Fero. Kayma kayma kayma.
Ya diferansiyerler kilitli ya.
Hadi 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 hadi. Hah geçtim vallahi gittim. <laughs> Neyse.
Kapa lan farını, dünyanın aydınlandı.
<laughs> Kanka kaparsam karanlık oluyor <laughs> o yüzden. Abi biz şoförüz ha. Sadece iki çeker ha.
Hadi Aki.
Hala iki çeker. <laughs> Eyvah ko.
Oo ben
Burada oha virajı bak. <laughs> Buradan nasıl geçtin lan?
Ferhan ne yapıyor? Allah Allah.
Oha sana, tamam mı? Oha. Sal biraz geri abi.
Baba ay ay.
Sal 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 geri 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 geri.
Aldım.
Orada dönemeyecek bak. Dört manevrada dönecek bak. Bir. Bak izle.
Fero bizim gibi köy çocuğu değil o.
Abi bilmez bilmez.
Alışkın değil. Anladın?
<laughs> Biz böyle abi biz böyle yollar trans sürüyoruz.
Bilmez baba.
<laughs>
Biz bu yollarda keçi otlatıyorduk.
Bak.
Keçi.
Abi gördün mü? Tekte döndüm. <laughs> Lan nasıl döndüm lan ben oraya tekne? <laughs> Sanki sen de Barış amca. Bak dikkat et, o kadar laf ettikten sonra aşağı düşme sakın.
Tek tek valla ben de tek ya. Biz köy çocuğuyuz ya.
Hadi bakayım abi.
Daha dün geldik valla biz köyden.
Ee, gel sen beni geç o zaman. <laughs>
Geliyorum.
Bak sana yol verdiğim yolu gördün mü? Ee, yavaş.
Allah.
<laughs> Abi şey senin bagaj açılmış ama güzel gözüküyor. Boşa devam et. Bir şey olmaz.
Kim benim mi?
Va-
Yok yok Barış amca.
Benim mi?
Ha, <chuckles> Ba Barış'a biri
Bende gözükmüyor. Dur.
<laughs> Abi.
işlem yapmış arkadan. Birtakım işlemler olmuş Barış'ta.
Durma durma durma. Sakın durma. Bak ben burada durursam kalkamam. Bak bak. Bak kayma kayma. <laughs> La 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 la. Şimdi benim aracım.
Şu an iyiyiz iyiyiz okeyiz ama yol mükemmel ya.
Abi. Bak ne oldu biliyor musun? Siz hepiniz güçlü motor aldınız, tamam mı?
Yapmış baba.
Hepiniz güçlü motor aldınız.
Evet.
Gaza bastınız, pati çekiyorsunuz. Ben en güçlü aldım, pati çekmeden gidebiliyorum. Arabayı şey yapmıyorum öyle. Patiye bırakmıyorum.
Ha, mantıklı.
Ya.
Doğru.
Şurada bir sucuk.
Ama Fero baba biliyorsun biz seviyoruz biz.
Köy çocuğuyuz. <laughs>
Aa, aa.
Abi sen ne yaptın ya? Adamın sandalyesine niye basıyorsun, kırıyorsun, onu anlamadım ben. <laughs>
Baba Allah aşkına burada da kamp yapılmaz ya.
Abi şey köy çocuğu
Ama adam bulmuş ne güzel manzarayı.
Aa,
gitti ya. <laughs> Insert'e bası tut abi.
Köy çocuğunu gördük köy çocuğunu.
nazar değdi baba.
Kadıköylü diye bir de laf ediyordu.
<laughs> Şey abi insert'e bası tut, buraya kadar gelirsin.
Nazar nazar.
Bası tut, bırakma. Ta buraya gelene kadar.
Bende sürekli stop edip duruyor ya bende de.
Okey.
Abi istop ediyorsa debriyajı şey olmuş senin. Allah gelme geri. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme.
Yok şu taş vardı da.
Ah burası Allah'tan çamur. Çamur olduğu için gene iyi. Buzda kayıyoruz. Çamurda gel. Gene bir tık tutabilir bu lastikler. Eyvah ko. Kaya kaya gidiyordum aşağı, az kaldı. Kafadan kayıyor. Hala dört çeker almadım.
Ya çamura, çamur iyidir ya. Çamur severiz.
A abi. Ay ay çok korktum. <laughs> Allah gidiyordum aşağı. O kadar laf ettikten sonra bir de ben düşersem var ya. Acayip komik olur.
Bari sen düşme ya. Sen de düşme. Serhan'a ömür boyu rezil olur.
<laughs> Lan Barış abi.
<laughs>
Kırma.
Şey, köy çocuğu geri düştü.
Bir saniye, bana yaklaşmayın iki saniye.
<laughs>
Bende şu an değişik bir olay oluyor, anlamadım. Bir saniye.
Durdurdum o zaman videoyu. Hadi abim hadi. Bir tarafta Kadıköy çocuğu, diğer tarafta Van Van değil mi abi?
Yürü.
Yanlış hatırlamıyorum.
Van Van baba Vanlıyız, kanlıyız, kalıcı kanlıyız, anladın mı?
Hadi bakayım.
O, burası buz galiba.
<laughs>
Buradan da Van'a selam olsun. Özledim.
Abi ben oha bak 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 burada bir gaz
Van kışını da özledik be.
Va
otursana. <laughs>
Oo, yan yan.
Abi ya eyvah ko. Yalnız bir şey var. La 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 la. Lan <laughs> dur.
Yüz, yüzde geldik.
<laughs> Abi de ben nasıl döndüm böyle ya?
Yürü sen ya Aki, boş ver bu amatörleri Aki.
Adam geri geri geliyor ya.
Dur abi dur. Bir dakika. Eyvah ko kayma.
Haydi.
Dur abi.
Kaymaz. Kay- Biraz daha geri.
Eyvah eyvah. Sa ben hala sadece şey kullanıyorum abi, bu yüzden kaydım ya.
Yapıştır.
Arka iter sadece. Hala dört çeker almadım.
Devam.
Tarzımız olmasın mı?
Zaten arka çeker diye öyle yan yan gittim. Benimki gitmedi.
Biliyorum abi, yani o yüzden. Devam et Flatman. <laughs> Of şu yolun tatlılığı şaka mı ya? Abi.
Harbiden güzel yani.
Toros dağlarında offroad.
Ben beğendim.
<laughs> Geç beni abi istersen, sen de gel.
O yollar ne berbat lan.
Yavaş ya. Nasıl?
Tamponu bırak.
Toros dağlarında.
Ha. <laughs> Ben de bu yollar dedim sandım abi. Yol çok güzel değil mi Aki lan? Abi efsane ya. Çok sevdim.
A- Yalnız Aki'nin arabayı gördün mü ne halde?
Aki abi biraz şey olmuş ya. Eskimiş. <laughs>
Abi Aki, Aki buradan sonra direkt kaportacı İsmail Usta.
Ee,
Bende arabanın hiçbir şeyi yok.
bende de öyle çok bir şey yok da. Büyük ihtimal uzaktan gözükmüyor da olabilir. Çamur. Çamur edition. Of. Allah'tan kar yağışı açmamışız.
Ha, diferansiyelleri kilitlemedim daha.
Abi ben hala arka iterle gidiyorum.
Ben kilitli ya.
<laughs> Diferansiyel diyorsun ya.
Adam adam. Şey var ya, geldi adam. Tam onun gibi oldu Ferhat.
Adam adam geldi adam. Peskevit buraya bir edit gider ha, hadi bakayım.
Ne?
<laughs> Buradan Peskevit'ime selam olsun.
Ha, bir de ş- onun müziği var, onu da koysun.
Geldi adam.
Aynen, iz ben takip ediyorum onu.
Peskevit candır abi. Murat'a da selam olsun buradan.
Bir de müziğini de koysun onun.
<laughs> Bizim elektrikçi abi. <laughs>
He, ona da selam. Baba bizi seven, takip eden herkese selam olsun.
Barış yavaş.
Osman dayı falan bıraktı editleri. Nerede? O Beşik Medya nerede? Hadi bakayım. Fan sayfalara buradan selam olsun. Eyvah aşağı kayıyorum. <laughs> Şey oldu ya.
Hey!
Oh my god. Oh my god. Çok kaydım. Kurtardım. Ne yapıyorsun lan Serhan abi? Neyi zorluyorsun abi?
Barış Barış geçsin onu bekliyorum. Barış geç Barış. Ha, Barış arkada mı kaldı?
<laughs> Abi aşağı düştü, ondan gülüyorum
Ben arkada
Tamam dur.
ben zaten.
Tamam, ha, iyi bari.
<laughs>
Arkada geriliyorum. Acayip geliyor çünkü arkadan.
Korktun mu?
Yılan! Korktun mu?
Bu arada harita ismi Dangerous Road iki kanka. Haberiniz olsun, bilginiz olsun chat.
Dangerous Road, yes.
Dangerous, Dangerous artık Dangerous. iki diye geçiyor.
Dangeros.
Baba dan <laughs>
Ama Blizzard diye bir ek. <laughs> Blizzard.
Ya Fero, şu Serhan'ın adına laf
Dangeros Barış.
Eyvah. Abi, abi kayıyordum, gidiyordum açık aslan.
verme ya.
Dur ben Barış Avcı'ya tekrar yol ver.
Şu, şu Serhan'a verme şöyle lafları baba ya.
Abi bizde İngilizce yok, ne yapalım?
Daha ömür boyu Dangaros der artık.
Dangerous. <laughs>
Kadıköylüyüz oğlum biz dalga geçeriz.
Öyle baba. Kadıköylüler öyledir.
Siz Kadıköy'ler. <laughs>
Kadıköy'e de selam olsun baba. Biz makarasındayız.
O da bir köy. Abim sakin sakin sakin.
Yoksa Kadıköy de bizim baba.
Sakin abim sakin.
Orayı da severiz.
Evet sen dediği kadar var Serhan abi. Ben de korkuyorum şu an. <laughs> Abi niye gaza basıp frene basıyorsun dibime gelip.
Niye? Ben de onu diyorum işte bir saat.
<laughs>
Gaz fren gaz fren geliyor bir acayip geliyor. Aha ta
Ulan
Biz Vanlılar böyleyiz baba.
tampon düştü yukarıdan.
ne?
Gökyüzünden tampon düştü.
Abi tampondan gökyüzü düşse daha çok mu şaşıracaktın? Olur öyle şey. Az kala ki gidiyordu. Oh my god my friend.
O, burası buz.
Eyvah ko. Burada benim fazla gaza basmamam lazım. Gaza oturursam ben kayarım büyük ihtimal. Aha kurtardım lan. Hayret. <laughs> Aki, Aki, Aki gitme.
Allah!
Aki.
Ah,
Aki gitti.
Aki.
burası zormuş.
İyi adamdı Aki.
Bura çok zor.
Aki şey oldu. Şarkı var ya. Gezi bağları.
Larında dolanıyorum.
Bisküvit burada bir edit bekliyorum.
Hadi bakayım. <laughs> Evet Serhan abi kaldı.
Hayır. Hayır. Ih. Dur.
Ulan dört çeker alma zamanı geldi.
Şunu aç, şunu aç, şunu al.
Bir dört çeker alma zamanı geldi sanki Barış abi.
Burası pek dört çeker de
Ne dedi o işi?
Aynen.
kurtaracak gibi değil burayı ama.
Bak tekte atacağım şimdi.
Uf, gittim.
İzle.
Hadi görüşürüz gençler.
Eyvah ko. Bir dakika Barış abi.
Fero benle, benle sen burayı tekte geçip köylü çocuk olduğumuzu ispatlıyoruz, okey.
Tanımak güzeldi.
Ben geçtim. <laughs>
Harbi geçti lan.
Ya bizim iki bin saate yakın,
Abi Serhan bozdu abi. Al.
iki bin değil hatta üç bin saate, saate yakın B M C şoförlüğümüz var. Hayırdır ya, hangi arabanın hangi devirde nasıl gideceğini biliriz.
Ee, bu
Hadi bakayım. Burada da tarzımız, farkımız, farkımız tar.
İyi de arabanın arkası direkt kayıyor.
Kanka işte orada gaza çok bastığınız için siz patiye kalıyorsunuz.
Gaza basmadan salıyor.
Serhan çıkacak mısın, biz de gelelim.
Dur bakayım. Ben şurada bir durayım da. Acemi izlemeye gideyim. <laughs> Sen abi. Hadi abi yaparsın abi. Yaparsın. Yaparsın.
Aki baba bekle Aki. Biz de.
Abi.
Ön tekerler tutsun yeter. Hadi, hadi tuttu.
Gittin gittin. Sana ne oldu abi, ne oldu?
Ya Barış bütün bagajı açtı benim arka arkada ya.
O abi sana ne oldu?
Yine Barış bir şeyler Ha! Dur!
Abi bak özellikle on sekiz buçuk on sekiz on dokuzuncu dakika izle, tamam mı? Sana neler olmuş? Var ya sana ne olmuş sana? Oha aha o da düştü. <laughs> Var arkadaş.
Abi Serhan bizi mahvetti ya.
Benim bildiğim Aki oradan geri düşer.
Ama adam adamın suçu yok ki Fero.
Vallahi.
Adam kar görmemiş, kış görmemiş.
He abi yağmur görecek kar mı bu diyorlar.
Ne demek görmemiş oğlum?
<laughs> Sanki abi sen de pek görmemiş gibisin.
Oğlum biz kar görünce kayak yapmaya gidiyoruz ama.
<laughs>
Öyle bir şey var şimdi arada.
Benim araba ama bak şöyle bir şey var.
Ama sen Kartepe'ye gidiyorsun abi.
Benim araba tok.
<laughs> Biz poş.
Bak benim
Kartepe mi? Kartepe daha Kartepe'de iki iki sa iki saniye kayıyorsun bitiyor Kartepe.
Abi sen kayda karda neydi lan o elle kaydı neydi kızak ne diyorlar lan ona?
Elle mi?
Abi neydi hani böyle elle sopayla mopayla ayaklarında kayık kayak kayak.
Okay.
Ha sen kayak takımıyla kayarsın. Ben poşetle abi, anlatabildim mi?
Okey baba okey.
Aki gene gitti. Aki gel gel.
İşte poşetle bir de kundura ayakkabı Fero.
Gidemeyeceksin gel. <laughs> Aa, tabii abim.
Bilir misin kundura ayakkabı?
Onu kundurayak ince çizgimiz. <laughs> Ben geri dört çarpı iki.
Serhan hayatında kundura ayakkabı giymemiştir ya.
Aa, <laughs> Aa bak burada.
Kundura ayakkabı nasıl giymedin? Herkes okulda kundura zor zorunluydu lan bizim.
Aa, doğru, sizin yıllarda öyleydi. Bin, bin dokuz yüzlerde.
Oho!
<laughs> Windows sene bin dokuz yüz. <laughs> İyi bak o. Hala düşüyor bak ki. <laughs> Ulan ben geçtim de size.
Ama ki baga gitti düşüyor.
A Aki klavyeyle mi oynuyor Aki? Neyle oynuyor?
Yok ya direksiyon.
Hı hı.
Klavyeyle mi oynuyor?
Aki çok azıcık gaza basacaksın Aki.
Direkt.
Çok çok az.
Adamda moza var, klavyeyle oynuyor. Abi benim solumdan geçersin siz. Ben bir bakayım yolumuza nasıl bir şeymiş. Daha oha. Daha yolumuz çok var abi. Çok uzun bir video olacak.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu çok keyifli ya şu an.
Değil mi? Dur, ileride hatta bugün iki video da çekilir ha.
Evet.
Dur bir bunu bir, bir tane de stoka atarım ben. La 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 la. Aki. Aki bak aşağıda düşmedim. Tamam lütfen rica edeceğim. Dur ben düzeleyim. Bekle geri git. Daha siftahım yok bekle. Oğlum al işte ya.
O zaman güle güle canım.
Vallahi ben bunu saymam. Bu benim düşmem değil. Ben bunu saymam.
Aynen bu abi Aki'nin şey.
Ha, daha ulan devam et. <laughs> Yürü. Geldim abi geldim.
Hadi bakayım. <laughs>
Yerde bir ayna bırakmış.
Kullanmıyor zaten. <laughs>
Benim benim sağ ayna ya. Baktım gerek yok zaten uçurum sağ taraf.
Aa, abi iyisin iyisin. Şimdi ileride bir tane kamp alanı var abi. Orada gördün mü? Orada duralım, part iki yapalım. Oradan bir tane daha video çeker. Onu bir ay sonra paylaşırım. Mis.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Baba yol çok uzun ya. üç dört gün yol gideceğiz burada.
Daha abi ne o üç dört günü var ya. Daha biz üçte birine gelmedik. İlerisi daha kötü.
Yalnız iyi ki, iyi ki kışlık giyinmişiz ha.
Bak bir bir.
İçlik giydiniz mi içlik?
Abi kısa kolla video çekiyorum, kabul mü? Ama ben kışın da üşümüyorum, öyle bir şey var. <laughs>
He, senin deri ka- kalın baba ondandır.
Kalın abi kalın, aynen aynen. <laughs> Kaymaya başladım çok.
Ben arabanın içinde ateş yaktım ya. Bagaj yanıyor benim komple şu an.
Allah. <laughs> Allah.
Ben geçen gün gördüm biliyor musun? Adam arabanın içine soba yakmış.
Abi tarzını konuşturmuş. <laughs> Eyvah.
Ben baba böyle yanaşıyorum fotojenik bir şekilde.
Oy. Var ya öyle bir hızlı geliyordum ki.
Ben fotojenik bir şekilde yanaştım sizi bekliyorum.
İyisin iyisin abim iyisin.
Hı. Baba yol uzun.
Yanlayarak geldim.
Uzun.
Oba abi arka iter yan yan geldim, anlatabildim. Öyle böyle değil. Çok tatlı oldu. <laughs> Neyse. Dur burada birinci videoyu bitireyim, ikinci videoya sonra çekeriz. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz çekilen devam gelmesini istiyorsanız da yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yolumuz çok uzun. Part iki az, yani bir hafta on gün sonra da paylaşabilirim. Bilmiyorum, her an her şey olabilir. Has kartıma selam olsun. Yolumuza devam edeceğiz biz. Hadi görüşürüz. Bay bay.